Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl nasıl yüklenir videosu çekeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bilmeyenler için bu videoyu atıyorum. Arkadaşlar ilk önce e, Chrome'a giriyorsunuz. Buraya Happy Mod yazıyorsunuz. Bakın göstereyim. Bakın arkadaşlar bu Happy Mod, bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. İşte oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi size arkadaşlar en baştaki siteye tıklıyorsunuz, yani bu siteye, bu Android sitesine arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar diyecek yükleye basın. Yükleye bastıktan sonra arkadaşlar bakın burada diyor ki e indir diyor. Arkadaşlar bende indirili olduğu için siz indirebilirsiniz. Buradan indire bastığınız zaman indirildiğinde oyun aç diyecek. Oradan açıyorsunuz arkadaşlar. Anladıysanız arkadaşlar beni şu an anladıysanız bakın. Ee, şimdi çıkıyoruz buradan Google'ı arkadaşlar. Çık. Atıyorum. Arkadaşlar bu boş verin burayı. Arkadaşlar ondan sonra geliyorsunuz. Happy Mod yüklendiğine giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bekliyoruz. Bekleyeceksiniz arkadaşlar biraz. Şimdi geldi arkadaşlar. Geliyorsunuz buraya. Yazıyorsunuz. Yazıyorsunuz arkadaşlar, açılsın. Arkadaşlar şuraya şey yapıyorsunuz arkadaşlar, tıklayacaksınız. Bekliyorsunuz ama arkadaşlar bizim internet biraz yavaş olduğu için. Arkadaşlar aramaya geliyorsunuz. Ne yazacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Aramaya Nulls Brawl diye yazacaksınız. Ondan sonra zaten çıkıyor arkadaşlar. Benim yazmama gerek yok. Ben de indirildi zaten.
Bu arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Nulls Brawl yazıyorsunuz. Nulls Brawl diyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar tıkladık. Nulls Brawl dedik. Gelir şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi en baştakine tıklıyorsunuz. Açılacak. Belki arkadaşlar Brawl Stars'ta bakın burada. Bakın göstereyim. Arkadaşlar mod bu. Gördünüz mü arkadaşlar? yüz seksen iki megabaytınızı istiyor. Bu mod. Arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.